Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınır. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitab la raybe fih. Huden lil muttaqin. Bu kitap içerisinde hiçbir şüpheyi bulundurmayan, Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getirmek isteyenler için bir hidayet kaynağı, bir rehberdir. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gaybe inanırlar. Ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ ve مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Namazlarını kılarlar ve kendilerine rızık olarak verilenlerden infak ederler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e indirilene ve ondan önce indirilenlere iman ederler. Ve bil ahireti hum yuqinun. Onlar ahirete de bu dünyadan sonra bir hayatın varlığına kesin kesin inanırlar. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Rablerinden bir hidayet üzere olan işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Değerli kardeşlerim, değerli dinleyenler, Kur'an-ı Kerim inmeye başladığı günden itibaren ta kıyametin kopmasına kadar insanlık için bir rehberdir, bir kılavuzdur. Bu rehberden istifade edenler müminler ve Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirme çabası içerisinde olan muttakilerdir. İşte insanlığın bu rehberden istifade ettiği takdirde dünyasını imar edecek, ahirette cennet ile mükafatlandırılacaktır. Kim bu Kur'an'dan, bu rehberden istifade eder ve hayatını buna göre ikame ederse hem bu dünyada hem de ahirette kazançlı çıkanlardan olacak ve kurtuluşa erenlerden olacaktır. Kılavuzumuz Kur'an olsun, yolumuz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyesi olsun. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun değerli dinleyenler.